Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir onuncu sınıf matematik konularını beraber işleyeceğiz. Peki iki bin yirmi bir matematik konularında neler var? Hadi görelim.
Dağılımı nasıl peki?
Dağılımı hocam ağırlık olarak matematik yine yüzde yetmiş civarında, yüzde otuz kadar da bir geometri var. İlk konudan başlayalım.
Evet.
İlk konu birçok öğrencinin sevmediği permütasyon grubu dediğimiz sayma ünitesine ait.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık. Bu dört konu Ö S Y M'de sınavlarda önemli bir yer tutar. Çünkü en gıcık sorular genellikle buradan gelir.
Belirleyici konu.
Evet, çünkü sayısal işlemlerden ziyade mantık yürütmeye dayalı bir konu. Ben şunu söyleyebilirim sizlere. Permütasyon konusuna başlamadan önce sayma türlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Bu sayma türlerini iyi bir şekilde anlarsanız eğer işten kopmazsınız ve sonrası çorap söküğü gibi gelir. Bence zor bir ünite değil ama ciddi mantık gerektiriyor. Bunu unutmayın lütfen.
Kombinasyon binom olasılıktan sonra gelecek olan konu fonksiyonlar. Fonksiyonlardan biraz zor bir konudur. Önce onu söyleyeyim ama kurtulacağınızı düşünmeyin.
Hı.
Ondaki fonksiyonu yapamazsanız on birde de fonksiyon var.
Evet.
Yani fonksiyon devam ediyor. Ama ondaki fonksiyonda ilk önce fonksiyona gireceğiz. Fonksiyon nedir? Fonksiyon türleri kimlerdir?
Hı hı.
Bileşke fonksiyon, ters fonksiyon ve fonksiyonlara grafik okumaya kadar geleceğiz. Devam edecek. Ters fonksiyonlar, grafik okumalar, daha fazla fonksiyon çeşitleri olacak.
Hı hı.
Ama biz burada fonksiyonların bir kısmını göreceğiz.
Özellikle şunu da söyleyelim. Fonksiyonlar deyince genellikle öğrenciler fx eşittir iki x artı yedi işlemler üzerine odaklanırlar. Halbuki fonksiyon tanımını ve fonksiyon türlerini iyi bir şekilde öğrenmezseniz burası biraz ezber kısmı diyebiliriz.
Evet.
Fakat her birinin bir mantığı var, onu da söyleyeyim. Biz konu anlatımlarında anlatacağız zaten size. Bu kısımları iyi bir şekilde öğrenmezseniz özellikle on ikinci sınıfa geldiğimizde e, limit, türev, integral gibi kısımlar var. Oralarda zorlanırsınız. Fonksiyon birçok konunun temelidir.
Çok önemli.
Ve sonrasında polinom var. Bir nevi özel bir fonksiyon türü diyebiliriz buna. Dolayısıyla polinomlarda çok fazla zorlanmayacaksınız. Sadece polinomlarda kavan bulma dediğimiz bir kısım vardır. Buranın bazı özel, kendine has kuralları var. Bunları sizlere anlatacağız. Bunları öğrendikten sonra problem yaşamayacaksınız. Çarpanlara ayırma her ne kadar böyle küçük bir başlıkta gözükse de iki kare farkı, toplam kare, fark kare, küp açılımları vesaire hepsini burada göreceksiniz. Polinomların bilhassa şu kısmı bizler için çok önemli.
Çarpanlara hemen bağlıyoruz iki dereceden denklemler.
Hı hı.
Bizim amacımız x'i bulmak ama artık derece artıyor.
Hı hı.
İkinci dereceden bazen karşımıza üçüncü dereceden gelecek ama amacımız x'i bulmak. Yani kök bulmak. Bu kökü bulurken yepyeni bir tabirle delta, diskriminantla karşılaşacağız.
Hı hı.
Kimi zaman bunların ispatlarını yapacağız. Bazen karmaşık köklerle karşı karşıya kalacağız. Onları karmaşık sayılar diyeceğiz. Yepyeni bir sayı sisteminden bahsedeceğiz. Bu karmaşık sayıdan sonra da köklerle katsayılar arasında işler kuracağız. Burası daha sonra gelecek olan on birinci sınıfta eşitsizlikler, parabol gibi konuların göbeği.
Hı hı.
En alt kısmı. Burası çok çok önemli bir konu arkadaşlar.
Merkezi, evet. Hı hı.
O yüzden çok değer vereceğiz bu konuya.
Peki hemen geçiyoruz. Ve çokgenler benim sevdiğim bir ünite. Ee, dokuzuncu sınıfta üçgenleri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor ki on, on birinci sınıfta geometrinin ilerleyen konularında zorluk yaşamayın. Arkadaşlar her ne kadar çokgenler ya da bazı özel dörtgen türleri zor olsa da hepsinin üçgenlerden gelen temel mantıkları var.
Kesinlikle.
Bu konuya geçmeden önce üçgenlerle ilgili eksiğiniz varsa lütfen bunları kapatın.
Kesin, kesin.
Daha sonra bu konuda hiç zorlanmayacaksınız. Elbette ki bakın her biri ayrı başlık, her birinin ayrı özellikleri var. Ama bunlar genel olarak ortak ve birbirini kapsayan özellikler. Örneğin bir paralel kenardan ve dikdörtgenden mi bahsediyoruz? Dikdörtgen zaten paralel kenardır.
Evet.
Aynı zamanda dolayısıyla o özellikleri de kapsar gibi konu anlatımlarında bulunacağız sizlere. Dolayısıyla biz bunları anlatırken kafanızda bazı ışıklar çakacak ve konuyu daha iyi kavrayacaksınız. Yeter ki kopmayın.
Hep bunlardan bahsederken arkadaşlar alanı görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar benzerliği görüyor musunuz? Şuradaki açıortaydan dolayı. Arkadaşlar kenarortayı gördünüz değil mi? Cümlelerini çok fazla kullanacağız.
Hı hı.
Bunu biraz daha genişletirsek uzay geometri. Burada uzay geometrinin tamamını görmeyeceğiz. İki tane aile göreceğiz. Prizma ailesi ve piramit ailesi. Bunları göreceğiz ve uzay geometriyle konularımızı bitirmiş olacağız.
Sevgili arkadaşlar onuncu sınıfın konuları bizler için çok önemli. Çünkü A Y T'ye temel oluşturan konu var. Bunları mutlaka ve mutlaka çok iyi bir şekilde öğrenmeli. on birinci sınıfa o şekilde geçmelisiniz.
Evet.
Bizler sizler için elimizden geleni yapacağız. Tüm konu anlatımları eksiksiz olarak karşınıza çıkacak. Sizler de videolardan zamanında abone, haberdar olmak için hemen kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Görüşmek üzere.
Başarılar.